Skelet bugün ne yapıyoruz? Adonis Gaming'e Master yapıyoruz.
İnşallah.
Hmm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ah, go. Mortis.
Azrail geldi karşıya.
Azrail. Kanka çok güzel değil mi ya? Tamamdır. İki mermi dojladık. Gel ya, dereye aldım. Buna da girdim. Hmm.
Oğlum adam patlatmıştı lan sana.
Oo, iyiymiş. Kanka beklemiyordum ya açıkçası. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ya geri atacak sandım duvar yanlışlıkla duvardan sektirdi ya.
<laughs> Kanka fark ettim ya.
Güzel.
Prima vursun da ultisi gelecek. Oğlum beni niye patlattı? Önünde adam var. Asmam lazım. Şöyle bir gireyim. Of, çok güzel girdim. Kanka yedim adamları, gel. Ver bana.
Tamam, güzel.
Hiper'in ne zaman geliyor?
Gelmiyor. Bakayım mı?
Olsun.
Gelmiyormuş.
Of <laughs> vallahi Primo'yla adamları yedik kanka. Kanka ben buradan... Ya bizim Primo iyi oynuyor ha. Fena değil bebe.
Bu adam da belki sadece Primo ile master yapacak.
Olabilir bu arada. Güzel oynuyor.
Doğun da çıkalım şu kaleden.
Kanka doğdum. Ba- bana hız bas, ben çıkarırım. Gel gel. <laughs>
Helal lan Barama.
Helal lan Primo.
Bir şey olmaz. Primo dediğin adam evine ekmek getir.
Kanka benim bir vuruşa ulti almam lazım.
Süperim var.
Çocuk hala skill atıyor kanka, ruh hastası ya.
Kullan.
Surge'de olsun atacağım ben hiperimi. Dön. Dönmedi. Primo hadi oğlum.
Tamam.
Hadi aslanım. Allah.
Topal lan.
Geri zekalı. <laughs> Allah Allah. At.
Nazar değdirdim. Aleykümselam. Tamam ya, beraberlik yok zaten, öndeymişiz. Şu topu at köşeye.
<laughs> Surge'e bak Allah'ın maymunu.
Arada.
İyi. Kanka neymiş bu Skelet sevdası, ben anlamadım. Ben de varım burada orası. İlk maçı bayağı basit winledik. sekiz bin sekiz yüzdüm. Aha yetmiş sekiz. Güzel. Galiba iki maçım var.
Main'in max mi değil.
Soygunda Janet de alıyorlardı. O da hasar vermiyor kardeşim. Anladın mı?
Tamam, adamların çok hasarı yok da Crow'a hiper verme yeter.
Mortis burada çok iyi.
Çok iyi değiller zaten ya. dokuz seviye şey var karşıda.
Alırız ya. Yapma, oğlum, yapmadığım şeyim sanki, hadi.
Tam bereye gideceğiz. İttir beni. Niye ittirmedi gerizekalı? İttirecek diye oynamadım. Bu ne oğlum, ne yapıyor bu adam?
Mustafa Kesene bereket.
Ben bunu aldım. Bunu da aldım, bunu da aldım. <laughs> Mortis yeni meta kardeşim. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Size yeni sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi normalde dört yüz T L olan Brawl Pass Plus burada üç yüz yetmiş T L, otuz üç elmas yetmiş dört T L. Bunun gibi yüzdelik indirimlerle birlikte istediğiniz taşı, istediğiniz Brawl Pass'i, istediğiniz kişiye iade alınmama şartıyla satın alabilirsiniz. Normalde sekiz yüz T L olan üç yüz altmış taş gördüğünüz gibi üç yüz doksan altı elmas olmasına rağmen burada yedi yüz kırk bir T L. Size güvenilirlik açısından ben bunu kanıtlamak için satın alacağım. I D'mi girdim ve evet satın almak istiyorum tıkladım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yazandan da fazla bir taş geldi. dört yüz otuz iki elmas geldi. Videonun açıklamasına referans linkimi bıraktım. Oradan kaydolarak bana hem destek olup hem de buradan istediğiniz taşı daha ucuza satın alabilirsiniz. Videoya geçelim. Soygun Mortis.
Adamlar Allah'tan bir kamp aldı da.
Evet.
Ben de yanlış aksesuar kalmışım zaten.
<laughs> Vallahi adamlar maymun oldu ya. Allah'ım. Mustafa bak nasıl sıkıyor arkadan.
Ben kardeşim.
Ya iki bin burada da kastım kardeşim. Kurava bak, mermi tutturmuyor.
V P N'i anlamadım yani. Arkadaşlar, eee mıstığı kasaya sokmamız lazım.
Öldüm. Mısık beriyle V S atıyor. Ben kasaya hasar veriyorum. Burada bir terslik var ama.
<laughs> Bu maç artı eksi üç falan verir herhalde. Biraz daha geciktirirsek bitmesini.
Kanka adamlar baskı yapıyor.
Hoş geldin kardeşim.
Gidin lan. Tamam, kurava aldım. Karlı da savunacağım. Lan ölebilir miyim? Ölmezsem savunamam ha. Siz vurun, ben halledeceğim bunu. Gel bakalım.
Tamam ya.
Oğlum arkasındaki... Lan arkasında beri varmış. Adam tek yedi ama sekiz Mortis oğlum.
Level sekiz var.
Artı yirmi beş. <laughs>
First pick mi? Harbi oğlum level sekiz Mortis ne lan?
Level sekiz Mortis de kanka. Bu ne? Sadece Mortis mi kasıyor bu? Bu ne oğlum adam?
<laughs> Adam alacakmış sen.
Ha bunlar. <laughs> Harbi bunlar, bunlar da üçlü girmiş.
<laughs>
Ben diye zorbalık yapıyorum ben. Hasarım açıldı buradan. Koru beni bu.
Öldü o da.
Helal güzel. Vurma lan göt. Ben mıstıkla gidiyorum. Vazgeçtim. Piper çok iyi vuruyor. <laughs> Şerefsiz.
Piper'a bir ulti gösterdi, ulti attı direkt ya.
Harbi mi? Şuna gideyim ben. Öldürürüm aynen. Güzel. <laughs> Lan ultiyi adama bile atmamışlar ama.
Ya. Gelmiyordur umarım.
Öldü. Ah lan mıstık. Helal.
<laughs>
Geliyorum. Adam deşleyemeden öldük.
Güzel.
Beynimde ne var? Piper yok. Ay Mandy yok. O zaman ben bunu alayım. <laughs>
Adamı korudun lan bildiğin. Aksesuar mı yedirtmedin adamı? Tanıdık, tanıdık biri var gibi hisset.
Ne kadar tanıdık.
Fazla tanıdık.
Adam ultimi de yedi oradan ya Allah'ım. Adamlar çok kötü kanka.
Lan. Kötüler zaten ya. Dal rastgele gir. Hallet, patlat, çatlat.
Hop.
Al şu ultiyi.
Hop. Kanka dalga geçerken öldüm. Mıstık aksesuarla öldürür adamı değil mi?
Tamam, tamam çok da tanıdık.
<laughs> Allah ya. Ne?
yirmi beş puanımızı daha aldık. Brawl Pass'i max var mı yayın?
E, aha. dört puan lazım bana Master için.
Tamam o zaman yenilme seansı.
<laughs> Big Swing.
<laughs> Mantıklı geldi.
<laughs> Bu komp ne kanka? Bu ne oğlum?
Kanka. <laughs> Arkadan aldık abi.
<laughs> As. Ne?
Yayında yabancı bir adam var. Şey diyor. Mortis soru işareti attı. İngilizce şeyler yazıp duruyor.
<laughs> Kanka ben bir tur girip öleyim mi? Aa, mouse şeyi takıldı, aşağı deş attım abi. Şeker sen ölmezsin oğlum. Aha, gol bu arada.
Ha?
Ne oluyor lan?
Kanka bir tane.
<laughs> Korkuyorum hayattan.
How is Adonis?
Oh, oh my god. Öldü bu. Dur bir dakika. J K'ye bir daha dash atabilir miyim? Kanka bu ne? Bu çok basit oldu bunlar. İki tane Mortis takımda.
Basit.
Allah'ım ya. Aa, pas pas pas.
Oha.
Pas pas. Yavaşlatma almış bir de deli ya. <laughs> Hadi go Master Scared go. Kanka çok sıkıştık lan. Yok lan ne sıkışmasın.
Yo.
Tamam Clanky'yi aldım. Kanka pas at da trickshot atayım bari. Anlamı olsun.
At kardeşim. Evet.
Oy.
Bir dakika lan bak güzel, güzel short. Ve Master Ranked.
Tamam artı yirmi beş aldım. Şimdi şundan da bir efso çıkar ama çıkmadı.
Güzel. Artı otuz beş.
Tamam şimdi bakayım. Ee, bu arada aleykümselam.
Baba artık dur. Efsane star drop açacağım.
Oha! Bin altın.
<gasps> Hayır, iki bin kredi çıkacak. Bugün ikinci efsanevi, ikinci yıldız gücü çıktı Maze'in.
Gerçekten hangisi çıksa karlı lan.
Kanka açıyorum.
Kaç?
Ekran açayım. Aç. E, WhatsApp'ta olmuyordu. Açtım. Kanka beş yüz kredi çıktı.
Spike'a bir tane atsana ya.
Atayım mı kanka? <laughs> Ha, Spike ulti attım, çıldıracağım ya.
Ne kadar çıktı.
Dur şuna vereyim.
Ultra Scarlet yerinde arkadaş ekliyorum.
Senin için mermiyi içime aldım, gördün mü?
Benim için içine mi aldın? Nasıl?
<laughs>
Anlamadım ya.
Kardeşim şimdi şöyle ki.
Şurada durursam yer mi? Evet.
Yukarı tükürürsen ne olur Scared?
Suratıma düşer.
Ne olur?
Suratıma düşer.
<laughs> Tükürük yüzüne düşer.
Chat eskiden hiç şey yaptınız mı lan böyle? Yolda düz yürürken kafanızı yukarı kaldırıp arkaya doğru tükürüp kendi suratınıza gelmeyi becer- becerdiniz mi?
Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? sıfır dört gitmiş bir de <laughs> Allah'ım yarabbim.
Yapan, yapan vardır bence yayında.
Değil değil. Tamam değil.
Profile bak, pik mi?
Böyle ama ya. Alırız bunları da rahat.
Okey Mortis. Ben öldüm lan. Ha tamam, menzili yetmiyor. Lili'de ulti var. Görünmez olmuş.
Buğra senin de kesene bereket. Tekrar dediğim gibi üyelik atmak.
Ben bunu aldım. Şuna da ulti atayım da al ya onu.
Kanka şunu pinçlesenize ya.
Biz yukarıya aldık.
Dur. Nerede?
Aksesuar mı?
Aldım Jesse'ye. Clancy mid'de. Clancy mid'de. Tamam onu ben alayım mı? Tamam.
Aşağıda Lili var.
Tamam yine de koyayım abi. Takılsın bizim burada.
Tamam Lili her türlü mid'e gelecek zaten.
Kesene bereket zaten.
O her türlü mid'e gelecek.
Ping'e bak abi adının.
Oo kaçtı. Bence geriye geri gelir ya. Aynen.
Şurada bak.
Güzel.
<laughs>
Tamam iyi.
Geri geldi ya geri zeka.
Sıkıntı ha, dikkat edin.
Tamam ya bitti, toplamaya bakacağım ben.
Çok iyi. Aa üç seviye.
Bu kim lan?
Tamam.
Kanka bak gene aynı. Oo.
Ah Nikol eyvallah adamsın. Kesene bereket tekrardan üyelik için.
Ya mal evladı öldü.
Aldık mı ya? Aldık herhalde.
Tamam içeride kal, yüzde topla, ben geliyorum.
Lili'nin aksi kaldı mı?
Bitti bitti maç bitti maç bitti.
Kalmış.
Tamam ya, giremezler bu saatten sonra.
<laughs>
Şu maçı da bitirelim.
on K gidiyor Skelet bugün sana.
Direkt aksiyonla gelebilir, dikkat edin.
Güzel öldü.
Ben bir de bir ufak korkuttum döndüm.
Tamam aldık ya herhalde. Kontrolü vermeyiz bu saatten sonra. Şunu şöyle atayım.
Oo.
Allah Allah.
Ya oğlum bu sürekli içime giriyor. Göremiyorum adamı ya.
S A Gaming Türkiye Brawl Stars.
Lili görünmez olmuş olabilir.
Aynen.
Ay bunun anasını.
Şuraya bir
Niye Lili oynattın ki ya?
Taret öldüm ya.
Yine geldi bana. Hepsi tüm aksesuarlarını bana attı eleman ya.
Hala orada. Çok iyi boşa attı ultisini.
Burada oğlum. Lili'yi aldım.
Nice.
Dikkat et, dikkat et mıstık.
Aldım ya.
Helal lan.
Ee, şimdi de gelsene, aksesuarın yok mu?
Var var. Mitte.
Var mı?
Yok lan, sola gitmiş.
Bir tane daha var.
Oo.
Bu kadar. Deli oldum ya lavuğa.
Harol. Harol'a like. yirmi beş puan.
Bir zamanlar Efecan babayla.
<laughs> Oynadın diye mi?
<laughs>
<laughs> Kanka ben zıplayacağım.
Oğlum ben deli olmayı unuttum ya.
Ben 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 zıplayacağım. Agresif oynayın.
Jesse almış bunlar, ne iş?
Bunlar ne iş? Kardeş hop. Muhteşem bir aksiyonu Byron'dan. Öldü.
Of bari ben şu sağdan.
Bu öldü ki kanka. Neyine güvendi? Oo! Çeksene. Ya da dur ya. Gerek yok. Mıstık hiper hiper kastım, ulti kastım, bir şey kastım.
Ben-
Tamam gene aynısı, zıplayacağım ben. Aa, klavye hareket et. Neyse tamam sal.
Nani baştan.
<laughs>
Oğlum bir an Byron'a Nani kafası sandım. Öldüm sandım ya.
Oo nasıl öyle gidiyor?
Oo.
Oğlum bu.
Oo. Takımdan muhteşem gameplays.
<laughs>
Herkes muhteşem oynuyor.
Oğlum Piper'ın aksarı bozulmuş ya.
<laughs> Benim ultim de bozulmuş. Scared'ın ulti de bozulmuş.
<laughs>
Değilim. Adam seni sormuş, ben değil ama.
Sana demiyorum oğlum zaten. <laughs> Çocuğa diyorum. Ben bunu alırım aga.
Aksi yedi, yedik mi? Yemedik, güzel.
Aha.
Yedi oğlum aksesuarı.
Oğlum kendinden bahsediyor adam. <laughs>
<laughs> Burayı kırıyor.
Abi yarın canlı yayın var mı? Saat kaç? Yarın canlı yayın yok. Bir dahaki hafta sonuna kadar canlı yayın açmayacağım bugünden sonra.
Scared'ı tek... Scared. <laughs> Önüne de atlamayacaktım biliyor musun?
Hop.
Ah be. N T ben hani.
Aynen.
N T be kardeşim.
Güzel.
Güzel. Kaç puanız?
Nedeni yok.
dokuz bin yüz otuz beş.
yirmi beş.
C E O'su toksik.
Ne bari?
Mustafa savunmada kal.
Tamamdır. Squeak burada.
Ben öldüm ha. Ve delay'im var biraz.
Girdim buraya.
Bir kere ultimi alırsam. Aldım ya.
Tam aldım onu.
Ben ultimi aldım.
Tamam, çok iyi.
Tamam ya. Düşürdüm onu, ultiyle yeter.
Ha, sen geriye toplamışsın.
Arkayı topluyorum ben.
Bir kere dışarıda kalsana sen. Ben öldüm. Bir de dışarıda adamlar.
Sıkıntı yok.
Sen full orayı. Ananı yanlışlıkla orta tuşta teş attım.
Biri var mı solda?
Tamam ya, iyi topladık bunu.
Hiperi var Squeak'in. Bastı, salayım mı Squeak'i?
Sal sal.
Al ya.
Bitti bitti.
Öldüm ben. Ölmedim.
Kim maç izliyor lan arkada? <laughs>
<laughs> Dur.
Güm.
Güzel.
Güzel.
Allah Larry buranın babası ya.
Nasıl oluyormuş öyle? Adamların base'deyim ama. Pinçlemiyor da. Ne kadar salak oynuyorlar lan. Oha, çok güzel ulti attı lan adam.
Kanka Squeak beni aldı.
Ben de bunu aldım.
Tamam biz kal burada aşağı.
Sen kalsan Squeak'i. Aa, okey.
Helal. Yes.
Nice.
Geliyorum yardıma.
Aşağıya da olur olur. Bitti alırız biz.
Ah ulan ultiyi alsam. <laughs>
Aldık ya. Güzel. Şöyle cam basayım buna da.
Ah be. Bitti S.
Güzel.
Güzel ya, bugünlük yeter.
Tamam dokuz bin sekiz yüz otuz beş olduk. Bunlar da kimmiş bakalım serice. dokuz bin yedi yüz puanı var. Yeni düşmüştür muhtemelen.
Elinize sağlık brother.
Diğerinde.